Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine hem kolay hem de güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince ip kullanıyorum. Şişlerim 3,5 numara. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor. Artı 4 ilmek atıyoruz. Lastik yapmadım. Bir sıra düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Bir doladım, artırma yaptım. Sıradaki 3 ilmeğe içeriden batıyorum. İçeriden batıp bir kere düz örüyorum. Şöyle biraz gevşettim ve bir kere düz ördüm. İlmekleri bırakmıyorum. Sonrasında arkadaki ilmeği ayırıp bu öndeki iki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Ve bu 3 ilmeği sol şişimden çıkarıyorum. Evet, buraya kadar bir model. Yine sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Şişime dolayıp artırmamı yapıyorum ve sıradaki 3 ilmeğe içeriden batıyorum ve bir kere düz örüyorum. Daha sonra öndeki iki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. 3 ilmeği sol şişimden bırakıyorum. Bakın burada artırma ilmeğimle beraber yine 3 ilmeğim var. Sıradaki iki ilmeği yine düz ördüm. Bir doladım ve yine sıradaki 3 ilmeğe içeriden batarak Bir kez düz örüyorum. Daha sonra öndeki iki ilmeği yine içeriden batıp bir kez daha düz örüyorum. Ve 3 ilmeği sol şişimden çıkardım. Sıradaki iki ilmeği yine düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sırada iki ters ilmeğim var, ters örüyorum. Öndeki örgünün aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Arka yüzde ters örüyoruz sadece. Yine bir doladım ve önde bakın iki ilmeğimle artırma ilmeğime batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Bakın şöyle 2, bir de artırma ilmeğimi aldım. 3. 3 ilmeği birden bir kere ters ördüm. Daha sonra bu öndeki iki ilmeği bir kez daha örüyorum ve 3 ilmeği sol şişimden çıkarıyorum. Dediğim gibi öndeki yaptığımız işlemi arkada ters olarak yapıyoruz. Evet, yine arada iki ters ilmeğim var. Ters ördüm. Bir doladım ve yine bakın iki ilmeğim, bir de artırma ilmeğim, üçüne birlikte ters olarak batıyorum ve bir kez ters örüyorum. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeği bir kez daha ters ördüm ve ilmekleri şişimden çıkardım. Devam ediyorum. Yine arada iki ters ilmeğim var. Ters ördüm. Bir kez doladım ve yine aynı şekilde iki ilmeğe ve artırma ilmeğine 3 ilmeğe birden batarak ters örüyorum. Öndeki iki ilmeği bir kez daha ters ördüm ve ilmekleri şişimden çıkardım. Yine iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine tekrar yeniden kuruyorum. Modelin ön yüzünde ikinci modelin birinci sırasındayım.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ilmeklerimizin yeri belli oldu zaten. 2 düz ilmeğim var, düz ördüm. Şişime bir kez doladım ve sırada artırma ilmeğimle birlikte 3 ilmeğim var. Bakın üçüne birlikte içeriden düz olarak batıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra arkadaki ilmeği bakın şöyle çektim ve öndeki iki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Ve ilmeklerimi çıkarıyorum. Şöyle. Arada bakın iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Sırada yine artırma ilmeğimle birlikte 3 ilmeğim var. Düz olarak bir kez ördüm. Daha sonra 2 ilmeği yine bir kez daha düz örüp sol şişimi 3 ilmekten çıkardım. Yine arada 2 düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve 3 ilmeğe yine içeriden batarak düz örüyorum. 2 ilmeği bir kez daha düz örüyorum ve ilmekleri şişimden çıkarıyorum. Yine 2 düz, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, birinci sırayı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sırada 2 ters ilmeğim var, ters ördüm. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir kez doladım ve bakın burada 2 ilmeğim ve arkada artırma ilmeğim var. Burada 3 ilmeğe birden ters olarak batıyorum ve bir ilmek çıkardım. Daha sonra öndeki 2 ilmeği bir kez daha ters ördüm. Bu şekilde yine arada 2 ters ilmeğim var, ters ördüm. Bir kez doladım, artırma yaptım. Ve yine 2 ilmeği artırma ilmeği ile birlikte ters ördüm. 3 ilmeği birlikte ters ördüm. 2 ilmeği bir kez daha ters ördüm. Sırada 2 ters ilmeğim var. Yine ters ördüm. Bir kez doladım. Yine 3 ilmeğe ters olarak batıp bir ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeği bir kez daha ters ördüm.
Yine 2 ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi bir kez daha göstereyim iyice anlaşılması açısından. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki düz ilmeği yine düz ördüm. Artırmamı yaptım. Ve sıradaki 3 ilmeğe içeriden batarak bir kez düz ördüm. Ve öndeki iki ilmeği yine bir kez daha düz ördüm. Diğer ilmekleri sol şişimden çıkardım. Arada iki düz ilmeğim var, düz ördüm. Artırmamı yaptım. Sıradaki 3 ilmeğe içeriden batarak bir kez düz ördüm. Öndeki ilmeği bir kez daha düz örüp ilmekleri çıkardım. Arada iki düz, bir artırmamı yaptım. 3 ilmeğe içeriden batarak düz ördüm. 2 ilmeği bir kez daha düz ördüm. İlmek sayım yine artırma ilmeğimle birlikte 3. Yine 2 düz, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada 2 ters ilmeğim var, ters örüyorum. Artırmamı yaptım, şişime doladım ve yine 2 ilmeği ve artırma ilmeği birlikte alarak bir kez ters ördüm. Öndeki ilmeği bir kez daha ters örüp soldaki ilmekleri çıkardım. Arada 2 ters ilmeğim var, ters ördüm. Şişime bir kez doladım ve yine aynı şekilde devam ediyorum. 3 ilmeği birlikte bir kez ters ördüm. Öndeki 2 ilmeği bir kez daha ördüm. Arada 2 ters ilmeğim var, ters ördüm. Artırmamı yaptım. Yine 3 ilmeğe içeriden batarak bir kez ters ördüm. Öndeki 2 ilmeği bir kez daha ters ördüm. Yine 2 ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz 2 sırada bir tekrar etmekte ve ben modeli 3 kez gösterip anlatmış oldum. Modeli şimdi de büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde.
Hem kolay hem de gösterişli güzel bir model. Altına ben tekstil tipi lastik yaptım. Siz istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Tercih sizin. Arka yüzü de bu şekilde. Yine birçok yerde kullanabileceğiniz bir örgü. Atkıda, berede, yine kazakta, yelekte, bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.